Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben yorumcunuz Sinem Okçu. Umarım keyifler yerindedir. İnşallah her şey yolundadır. Beni sorarsanız ben iyiyim dostlarım. Yine size güzel bir telve falı açılımıyla geldim. Uyan kısımları alın, uymayanları kabul etmeden evrene gönderin. Bütünün, kolektifin adına niyet ederek arkadaşlar, ben sizler için kağıdımın üstüne döküp yorumlayacağım. Sizler de içinizden her şeyi dileyebilirsiniz. Videomun altındaki numaradan kişi özel danışmanlık için yazılı olarak iletişim kurabilirsiniz. Sinem Okçu ile Tarot Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Beğenen elleriniz dert görmesin. İyi ki varsınız dostlarım. Hadi bakalım şöyle ben kolektif niyet alıyorum. Kağıdımın üzerine arkadaşlar telveleri akıtayım bakalım sizler için. Kim izliyorsa onun hayrına olsun bakalım neler var. Ne görünürse onları sizlere yorumlayacağım arkadaşlar. Şöyle şekillerim ben sizlere göstereyim. Telveler yoğunlaşıyor arkadaşlar. Ben şu an akıttıkça zaten iç kısımlarda ne var ne yok hepsini sizlere tek tek anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Şu an çevirelim. Öncelikle büyük bir böyle bir ayak çıkmış arkadaşlar. Bakın şöyle köşede hemen yukarıda büyük bir ayak var. Bir adım var. Bakın şöyle pabuç gibi direkt dışarı atılan bir adım diyebilirim. Yani bir insanın artık böyle güçleneceğini de gösterir. Hem de işle ilgili bir çabanız varsa, bu aralar böyle sıkıntım var, çok uğraşıyorum, her şeyle çok haşır neşirim diyorsanız çabalarınız sonuç verecek arkadaşlar. Burada adımınızı atmışsınız. Hani bir işinize çok güzel bir şekilde başlangıç yapıyorsunuz. Arkadaşlar burada bir sınav ya da bir evrakınızın sonucu hane içine de sizi de aydınlatacak güzel bir kağıt işiniz gözüküyor arkadaşlar. Hatta şurada bir 3 nokta var böyle kağıdın olduğu ara kısımda çıkmış. Yani parasal durumla ilgili de maddi böyle bir gelir, ekstra bir şey sağlayacaksınız dostlarım. Biraz atletik vücutlu esmer bir erkek var. Biraz da böyle toplu gözüküyor arkadaşlar vücut yapısı olarak. Bu erkeğin bir uzaklığı, yolculuğu, mesafesi çıkmış. Yani sizle bağlantılı bir uzaklığı olabilir. Beklediğiniz kişi olabilir arkadaşlar. Şurada bir K harfi var. Bir yerde A harfi gözüküyor arkadaşlar. Bu insanın aslında sizinle bir konuşma ya da bir meseleyi çözme durumu gözüküyor dostlarım. Şurada çünkü Bir araya geliyorsunuz, bir konuşma var, duygusal bir şeylerin de olacağı görünüyor. Belki de gelecek bir kısmet olarak, nasip olarak yorabilirsiniz arkadaşlar. Bir bayan da oturmuş, böyle saçları sanki tepeden toplu gibi, hafiften de böyle arkadaşlar ayaklarını öne doğru uzatmış. Bu bayan bu kişiyle ilgili güzel bir sevinç yaşayacak arkadaşlarım. Hatta bir topluluk da var. Gireceğiniz güzel bir ortam diyebilirim. Ve şu an şu tarafa baktığımda o kadar güzel görünüyor ki arkadaşlar. Böyle bir kuyruklu yıldız çıkmış. Yani bu deniz aşırı bir yerden, uzak bir ülkeden belki birini bekliyorsunuzdur, gelebilir ya da çok hızlı bir şekilde bir işinizin de sonuçlanacağını gösterir. Devlet ve resmi kurumlar, konsolosluk da olabilir arkadaşlar. Yani işinizle alakalı büyümeleriniz var. Şöyle derine bir inelim bakalım sizin için. Biraz böyle yaşça küçük birisiyle bir görüşmeniz olacak. Sizden yaş olarak küçük biri olabilir arkadaşlar. Böyle ikizler, yengeç, akrep burcundan birisi. Özellikle düşünüyor gibi görüyorum. Yani aklında varsınız. Ve araya sanki böyle bir bıçak kesiği gibi bir şey girmiş arkadaşlar. Böyle kesilmiş bir görüşme, konuşma, iletişiminizde bir sıkıntı yaşandıysa böyle bir kişiden tekrar bir hamle gelecek arkadaşlar size. Bugünlerde özellikle de girip çıktığınız ortamlara dikkat edin. Hani sanki sizi bir yerlerden böyle takiptir, stoklamadır, hani girdiğiniz ortamlarda daha çok takip ettiğini ya da düşündüğünü gösteriyor dostlarım. Bu insanın arkasında böyle bir toplu bir bayanın sıkıntısı var. Biraz esmer ve toplu bir kadının sıkıntısı gözüküyor. Burada bir erkek çıkmış arkadaşlar. Ailevi bir sorun ya da problemle karşılaşan bir insan ya da böyle aranıza engel olmaya çalışan bir ailevi bir etki olabilir arkadaşlarım. İsmin içerisinde L harfi, U ya da Ü harfi olan bir kişinin zararı var dostlarım sizlere. Bu ara gözünüzü dört açın ve konuştuğunuz insanlara da dikkat edin arkadaşlar. Çünkü sanki böyle sizin hem dağılmış paralarınız var hem de sanki böyle bir araya getiremiyorsunuz. Çok dalgınsınız, unutkansınız. Her şeyde bir böyle tedirginlik yaşama durumlarınız görünüyor dostlarım. Aileden birinin yaptığı bir hatanın ya da bir sorunun pişmanlığını görüyorsunuz. Yani bu insan aslında sizi de böyle çok etkilemiş, yormuş. Yani onun hatası hani hepinizi böyle bir arada sanki dağıtmış ya da yormuş diyebilirim arkadaşlar. Yani ya bir hata ya da bir yanlış. Burada bu insanın böyle eli de çok dışarıda çıkmış arkadaşlar. Böyle savurgan ya da yanlış kişilerle belki iletişimde, çevresiyle ilgili de sorunlar olacak gibi gözüküyor dostlarım.
Çok yakınınıza sokulmuş bir yalanınız var. Siz bunun farkında değilsiniz. Yani böyle sizin için sanki bir fırsat kolluyor ya da bir zararla, yani zarara uğratayım da hani bir şekilde huzursuz edeyim diyen bir insan var arkadaşlar. Böyle yakın, çok yakınınızda ama bu insanın çift bir karakteri var. Yani böyle belirgin bir E harfi de çıkmış arkadaşlarım. Yani çok ikiyüzlü davranmayı biliyor ama size karşı yapacağı oyunlar ya da takındığı tavır, yani hani o kişinin size karşı duygularını hiç belli etmediğini gösteriyor arkadaşlarım. Yılan çok sivri, böyle ağzı da açık bir şekilde sokulmuş görünüyor dostlarım. Bir bayanın böyle bir kontrol mü diyeyim artık, hastane işi temiz, güzel bir şekilde çıkacak arkadaşlar. Böyle sanki bir beklentisi var. Bebek gibi de olabilir arkadaşlar ya da böyle çocukla alakalı bir konu gündeme gelecek. Yani bebekle ilgili bir konu, çocukla alakalı bir durumun gündeme geleceği bir konuşma ya da işiniz olabilir arkadaşlarım. Böyle özellikle koçsanız, boğaysanız arkadaşlar daha bir sanki işlerinizin açılacağı bir dönem. Böyle küçük küçük de kısmetler var. Aşkta çok aşırı böyle arkadaşlar vesvese gözüküyor yalnız sizde. Yani böyle her şeyi düşünüyorsunuz. Bir şekilde anlamlandıramadığınız durumlarda çıkmış. Yani kafanızda bir karmaşa görünüyor şu an. Güvensizsiniz. Yani ilişkilere bakış açınızda böyle bir ay içerisinde yaşadığınız bir sıkıntı sizi hala böyle kendinize getirememiş. Yani sürekli aynı duruma takılmışsınız ya da düşünüyorsunuz. T harfi olan birisi sizi hayal kırıklığına uğratmış. Adının içinde ya da soyadında arkadaşlar. Böyle aslında bu insan da bir takım hani konuşmalara sanki böyle açık gibi size de bir şeylerini anlatabilir ya da gösterebilir arkadaşlar, kanıtlama şeklinde de. Ama bu insan sizi gerçekten çok üzmüş, hayal kırıklığına uğratmış. Yani beklemediğiniz bir döngüyü yaşamışsınız. Hani bu insandan bunu beklemezdim dediğiniz duygusal bir boşlukta görünüyor. Ama çok hızlı bir şekilde de toparlanıyorsunuz. 4 kişi bir arada toplanacaksınız. Ortak bir karar alınabilir arkadaşlar. Böyle bulunacağınız çok kısa bir yol olacak. Hafta sonuna özellikle bakın. Yani bu hafta sonu içerisinde. Çünkü böyle bir 3-4 günlük bir zaman dilimi görünüyor arkadaşlar. Bir toplanma, bir araya gelme durumunuz olacak.
Birini de böyle karşılayacak ya da uğurlayacaksınız arkadaşlar. Bir yolun ucunda bekleyen birisi gözüküyor. Muhtemelen böyle bir uğurlama şeklinde görebiliyorum. R harfi bir de M harfi çıkmış arkadaşlarım isminin içerisinde. Yolu ya da bir uzaklığı olabilir. Yani bir işiyle ilgili şehir dışı atama, belki de hani gideceği bir işle alakalı bir yolculuk olacak gibi gözüküyor dostlarım. Bu aralar çok böyle baş bölgenizde ve omuz bölgelerinizde arkadaşlar ağırlığı hissedeceksiniz. Hanenizin içi böyle bir toplanmış ama hani birinin negatifliği size de yansımış. Yani bu evin içerisinde bir insanın direkt negatif tavırları sizi de çok fazla yormuş diyebilirim dostlarım. Şu anda böyle çıktı. Bir de cami gördüm arkadaşlar. En son şu kısımda bir cami var. Cami böyle şey gibi arkadaşlar. Kubbesi çok güzel <clears throat> görünüyor şu an içerisinde. Yani sanki böyle bir duanızın ya da istediğiniz bir adanızın yerine geleceğini, müjdeleneceğinizi de gösterir. Çok kısa vade içerisinde ben 8 gün ya da 8'li bir vakit içinde rahatlayacağınızı görüyorum arkadaşlar. Umarım güzel haberleriniz olumlu, mutlu, güzel bir şekilde gelsin diliyorum. Şansınız bol olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun dostlarım.